Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size kuru fasulyeli, kaşarlı, sucuklu güzel bir yemek yapacağım. Tabi tava işi olacak. Çok güzel oluyor, çok nefis oluyor. İki tane biberimizi doğradım. Bir tane parmak sucuk doğradım. Öncelikle sucukla biberlerimizi kavuruyoruz. Tabi kendiniz ne kadar yerseniz ona göre, çok sucuklu severseniz daha fazla yapabilirsiniz. Karar size kalmıştır. Evet, sucukla biberlerimizi kavuruyoruz öncelikle. Bir yemek tabağının ortası kadar kuru fasulye haşladım. Dediğim gibi ölçü yoktur. Kendiniz nasıl arzu ederseniz. Ama gerçekten de çok harika oluyor. Bir çay kaşığı kadar pul biber atıyorum. Bir çay kaşığı kadar karabiber atıyorum. Bu arada çok güzel nefis kokular geliyor. Harika oldu. Bir tatlı kaşığı kadar tuz atıyorum. Altını kısıyorum. beş on dakika pişiriyorum. Evet, fasulyemizle sucuğumuzu biraz kavurduk. Şimdi üzerine kaşarımızı koyuyoruz. Biraz da kaşarımız eriyene kadar altı kısıkta pişiriyoruz. Evet, kapağımızı açıyoruz şimdi. Çok güzel olmuş, nefis olmuş. Hafif üzerine de toz biber gezdiriyoruz böyle. Evet. Ocağımızın altını kapatıyoruz arkadaşlar. Kuru fasulyeli, kaşarlı, sucuklu e, tava yemeğimiz yap oldu. Çok nefis oldu. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.